yirmi yedi Nisan Cumartesi günü itibarıyla Bitcoin altmış iki bin sekiz yüz dolar civarında işlem görüyor. Tabii Amerika'da olan gelişmeler salı gününden itibaren yavaş yavaş kademe kademe Bitcoin'de bazı düşüşleri getirdi. Ama dediğim gibi dikkat ediyorum, altcoin'ler hala tam anlamıyla bu düşüşe ayak uydurmadılar. Bu olumlu diye düşünüyorum. Yani kademe kademe her gün biner dolar biner dolar sert böyle düşüşler geri toparlıyor. Tekrardan sert düşüyor. Ona rağmen altcoin'lerin bazı seviyelerini koruduğunu görüyoruz. Ama yoksa dediğim gibi ben de biliyorum dibin dibi var. Nereye kadar düşeceğini ve yükseleceğini e, iyi dönemlerde bunu bilemeyiz. Ama Bitcoin'in bu kadar düşmesine rağmen altcoin'lerin düşüş anlamında tepki vermemesi ve sakin kalması önemli diye düşünüyorum. Peki ne oldu Amerika'da, bu konulara geçelim. Şimdi hafta içinden itibaren Bitcoin e, bağlantılı bazı uygulamalara Amerika'da yasak geldi. Mesela Samurai Wallet vardı. Samurai cüzdanı biliyorsunuz bir cüzdanın ötesinde açıkçası bir mikser görevi de görüyordu. Mikser nedir? İşte bir yerden bir yere bir transfer yaptığınızda blok zinciri üzerinde bu görülüyor ama mikserlere soktuğunuzda açıkçası bu geçmişini burada bir yerde bırakabiliyorsunuz ve o devam eden e, işlemin sizin tarafınızdan gelip gelmediği tam anlamıyla bilinmiyor. Yani takibi zorlaştırıyor açıkçası. Devlet de diyor ki sen bu işlerde terörizmi finanse edersin, para aklarsın, bir yerden aklanmış parayı sokarsın miksere, ondan sonra oradan çıkarıp aklamış olursun diyor. Ama tabii bu işin bir de mahremiyet kısmı var. Yani Batı dünyası bunu da çok fazla tartışıyor. Yani her insan her yaptığı işlemi Bitcoin'de veya kripto paralarda devlete bildirmek zorunda değil. Yani ben mesela bakkala gittiğimde de ileride teknoloji geliştiği zaman bir Lightning cüzdanıyla ödeme yaptığımda, ne bileyim atıyorum bir bisküvi aldığımda bunu da devlete bildirmem gerekmiyor tabii ki. Dolayısıyla her insana da terörist gözüyle bakmak çok doğru değil ki bu tür uygulamaları kullananların öyle bir istatistik de var. yüzde doksan sekizinden fazlası normal insan. Yani bunu böyle terörist ya da para aklayıcı kitlenin çok fazla kullandığını da söyleyemeyiz. Bu tartışmalar geçen sene Tornado Cash'te de yapılmıştı. Tornado Cash de tam bir e, mikser uygulaması zaten. Bunu biliyorsunuz. Samurai Wallet'ın kurucuları da Amerika'da tutuklandılar. Tornado Cash'in e, kurucusu da biliyorsunuz, pardon bir geliştiricisi de Hollanda'da tutuklu bir senedir. Onu da belirtelim. Yani Batı dünyası bu anlamda yavaş yavaş otoriterleşmeye başladı. Neden otoriterleşiyor? Çünkü kontrollerini, para üzerindeki kontrollerini kaybetmeye başladılar. İnsanları istedikleri gibi artık yönlendiremiyorlar. Bunun için de bu tür işlere giriyorlar. Şimdi Samurai cüzdanıyla birlikte bir de Phoenix cüzdanı vardı.
O da bir Lightning cüzdanı, o bir karıştırıcı değil. Lightning biliyorsunuz, Lightning Network Bitcoin'de küçük ödemelerin hızlı ve az işlem ücretiyle yapılabilmesini sağlayan bir uygulama. Çok ciddi şekilde kullanılıyor dünyada ve Phoenix cüzdanı da bu uygulamanın kullanıldığı cüzdanlardan biriydi. O da Apple App Store'dan çıktı. Yani bunu resmen açıkladılar dün. Amerika bu anlamda diyorum gittikçe sertleşiyor, otoriterleşiyor ve teknolojik gelişmeleri de kaybetmeye başladı. E, bu böyledir. Hani Türk filmlerinde de vardı ya eskiden, kumar oynayan adam önce işte parasını kaybeder, sonra arabasını koyar, evini koyar. Sonunda da der ki adama bir tane kızım var, istiyorsan onunla evlen, bütün borcu sil. Amerika'da şu anda buna doğru gidiyor. E, Gandhi'nin sözü gibi önce sizi kale almazlar, sonra size düşman kesilirler, sonra sizle savaşırlar ve sonunda da kaybederler. İşte biz sanki e, dünyada şu anda kripto paralar ve Bitcoin özelinde de açıkçası onu da belirtelim. O sizinle savaşırlar bölümündeyiz, seviyesindeyiz. Bunu belirtmek lazım. Bakalım nereye kadar gidecek bu işler, göreceğiz. Şimdi Amerika'da dün gece bir banka daha battı. Geçen sene First Republic Bank, Silikon Vadisi Bankası, Silvergate Bank, hatta İsviçreli Credit Suisse bile batmıştı. Birçokları bunların büyük bankalara ve rakiplerine devredilmişti. Dün gece de Republic First Bank e, battı ve bir başka bankaya devredildi. Geçen seneki First Republic'ti. Bu Republic First. E, şimdi tabii çok büyük bir banka değil. Bir J P Morgan değil, bir Credit Suisse değil, bir başka dünya ünlü Standard Chartered değil ama baktığınızda bunun Amerika'da bir silsileye, bir domino etkisi yaratmasından korkuluyor. Silsileye dönüşmesinden korkuluyor. Dolayısıyla Fed'in bu anlamda faiz indirimlerinde de ben artık sona geldiğini düşünüyorum. Biden yönetimi de seçimlere giderken bu işleri istemez. Net şekilde istemez. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla ben bakın geçtiğimiz günlerde de söyledim. Aralıkta ilk e, faiz indirimi için fiyatlanıyordu piyasalar. Dün Eylül'e döndü iş. Yarın, yani iki günde değişti. Yarın Haziran'a döner. Mayıs'ta bile yani üç beş gün sonra bir faiz indirimi gelirse ben şaşırmam. Orası Amerika. Politikacılar dün öyle der, bugün böyle der. Yani bu hiç fark etmez. Dolayısıyla bu anlamda sakin kalmakta fayda var. Bu gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz ama ben yani e, Hamas İsrail'e saldırdığında da yedi Ekim'de Bitcoin'de bir düşüş olmuştu. Sonra ne oldu? Aylar geçti. İsrail-Hamas savaşı bitmedi. Devreye İsrail girdi. Neler neler oldu. Buna rağmen ne oldu? İşte gittik altmış bin liraya, yetmiş bin lira. Yani bugün çeşitli düşüşlerin olacağı bizim e, önümüzdeki dönemde yükselmeyeceğimiz anlamına asla gelmez. Sakin kalmakta, izlemekte, izleyici olmakta bu dönemde fayda var. Pek de trade yapmamak lazım. Alsat işlerine pek girmemek lazım bu dönem.